Siz yapın. Yolsuzluk özelindeki Sayın Recep Tayyip Erdoğan konuşmaları bugün itibariyle ispatlanmıştır. Recep Tayyip Erdoğan artık asla ama asla o sıfırlama tapelerinin doğru olmadığını söyleyemeyecektir. Nitekim biz şu ana kadar açılan bütün davalarda Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şunu söylemiştik. Hadi varsan gel, istediğin yerden rapor alalım. Sen madem montaj olduğunu söylüyorsun, madem hece hece, kelime kelime ses kaydının oluşturulduğunu söylüyorsun, neden korkuyorsun? Korkmanı gerektiren bir şey var mı Sayın Recep Tayyip Erdoğan? Evet, korkuyordu çünkü ses kayıtlarının doğru olduğunu biliyordu. Ve o yüzden ısrarla bundan kaçındı ama benim hakkımda dava açması nedeniyle Ceza Muhakemeleri Yasası'nın 67. maddesi gereğince bana verilen yetki çerçevesinde ben kendi adıma bu mahkemeye sunulmak üzere bilirkişi raporu aldım. Onu birazdan arkadaşlarımız